Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere artık her gün ikişer video paylaşıyorum. NBA maçları ile ilgili görüşlerimi sağ üstte yer alan butondan veya videoyu sonuna kadar izleyin. Videonun sonunda da bir kutucuk paylaşacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün gündemimiz bir hayli yoğun. Avrupa Basketbolundan 4 karşılaşma olacak. ING Basketbol Süper Ligi'nde oynanacak dev bir derbi var. Galatasaray NEF Fenerbahçe Beko karşılaşması bu maç gündemimizde olacak ve bir de futbol kombinemiz yer alacak. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Evet, başlayalım ilk maçımızla. Kullanmış olduğum mikrofonda bir sorun yaşadığım için şu anda kulaklığım mikrofonuna geçtim. Umarım sesim sizlere sağlıklı bir şekilde geliyordur. Ben yine videoyu düzenleme aşamasında sesimin arttırılması için de gerekli çalışmaları yapacağım. Galatasaray NEF Fenerbahçe Beko günün teklisi, günün derbisi. ING Basketbol Süper Ligi'nde saat 20.15'te başlayacak bu mücadele. Fenerbahçe Beko ING Basketbol Süper Ligi'nde şu ana kadar çıktığı 11 karşılaşmada 10 galibiyet 1 mağlubiyet alırken Galatasaray NEF 11 maçta 7 kez kazandı, 4 kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrıldı. Galatasaray NEF cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya PAOK karşısında hafta içi oynadıkları Basketbol Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında 87-75 kazanarak Şampiyonlar Ligi'nde grubu lider tamamlamayı son maçlar öncesinde garantilemişlerdi. Bu karşılaşmada 87 sayı üretirken takım, Akın Purcell'ın 20 sayı 6 rebound 2 asist, D-Boston 16 sayı 3 rebound 8 asist ve takımın en önemli oyuncusu Melo Trimble'ın 13 sayı 5 rebound 5 asistlik katkıları vardı. Zaten bu üç oyuncudan çok sık bahsediyoruz Galatasaray videoları ile ilgili olan gündemlerimizde. Sadık Kabaca burada performansıyla dikkat çekti. Özellikle yay gerisinden attığı atışlar onu literatürüne eklerse Sadık Kabaca Galatasaray'a çok daha faydalı olacaktır mutlaka. 16 sayı 6 rebound 1 asistle oynamıştı. 2 de bloğu vardı genç oyuncunun. Fenerbahçe Beko ise Euroleague'de çıktığı Zenit deplasmanında Jan Vesely'nin müthiş performansıyla 80-86 kazanmıştı. Bu karşılaşmada 32 sayı 5 rebound 1 asist üreten Jan Vesely kariyer rekorunu kırdı. Daha önce 2017 yılında CSKA Moskova'ya karşı Jan Vesely 31 sayı üretmişti yanılmıyorsam ve 35 verimlilik puanına ulaştı bu maçta. Kariyer rekoru da 36 verimlilik puanıydı. Vesely'nin ING Basketbol Süper Ligi'nde oynanacak bu karşılaşmada da oynamasını ben muhtemel görüyorum. Dinlendirilen isim çift maç haftası öncesi Euroleague'deki Nando De Colo olabilir. Biz yine de yorumlarımızı De Colo'da oynayacakmış gibi yapalım. O da çok formlu keza. 18 sayı 3 rebound 8 asistle maçın kapanışını yapan isimlerden birisiydi Fransız Yıldız. Kritik anlarda yaptıkları gerçekten çok çok kıymetliydi Nando De Colo'nun.
Galatasaray'ın yarım savunup iki hücum ettiğini göz önünde bulundurursak ben bu karşılaşmada üste yönelmeyi çok doğru buluyorum. Açılacak en düşük baremden üst tercihinde bulunabiliriz. Teklimiz bu şekildeydi. Şimdi kombinelerimize geçelim. Hızlı bir video olacak mikrofonda yaşamış olduğum sorunlar nedeniyle. Iraklis AEK karşılaşması Türkiye saatiyle 18.00'da başlayacak bu mücadele. AEK Yunanistan Ligi'nde şu ana kadar çıktığı 9 maçta 5 galibiyet 4 mağlubiyet alırken Iraklis bu sezon çıktığı 7 maçta sadece bir kez kazanabildi. AEK cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya takımın baş antrenörü Stefanos Dedas ve takımın oyun kurucusu Kina Kolom. Bu iki oyuncudan geçtiğimiz haftalardaki bu iki isimden düzeltelim. Geçtiğimiz haftaki videolarımızda da bahsetmiştik. Stefanos Dedas tempoyu seven bir baş antrenör. Ülkemizde de Bahçeşehir Koleji ve Royal Alı Gaziantep takımlarının başında yaptıklarıyla çok sık bir şekilde videolarda gündemlerimize aldığımız bir teknik adam. Gerçekten pozitif basketbolu benimsemiş önemli bir teknik adam. Kina Kolom ise UNICS Kazan efsanesi diyebiliriz onun için. Bunu dersek yanılmış olmayız. Bahçeşehir Koleji'nde de bir sezon forma giymişti. Tadı damağımızda kalan oyunculardan birisi olarak bahsedebiliriz ondan. Harika bir maestro, hücumda tempoyu yükselten, tempoyu seven bir oyuncu, savunmada ise büyük zaafları olan bir oyuncu İspanyol Yıldız. Bu iki isim kaynaklı ben AEK maçlarına üst girmeyi doğru buluyorum. Geçtiğimiz hafta Prometheus karşılaşmasında, önceki hafta Lavrio maçında, hatta Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde çıktıkları Riga maçlarında da yine üst önerilerimizde bulunmuştuk. Bu maçta da Iraklis karşısında 150.5 bareminin aşılacağını düşünüyorum. Gran Canaria Manresa karşılaşması Türkiye saatiyle 20.00'da başlayacak bu mücadele. Gran Canaria bu sezon İspanya Basketbol Ligi'nde çıktığı 12 maçta 7 galibiyet 5 mağlubiyet alırken Manresa yine Gran Canaria gibi 12 maçta 7 kez kazandı, 5 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Gran Canaria'nın formsuz bir dönemden geçtiğini söyleyebiliriz aslında. Tenerife'ye ve Burgos'a kaybetmişlerdi ama kaliteli bir ekipler. Özellikle hücum gücü yüksek takımlardan birisi İspanya Ligi'nde Gran Canaria. AJ Slaughter transferi geçtiğimiz sezonun ortasında takımın çehresini değiştiren bir transferdi. Dylan Ennis tempoyu seven bir oyuncu, Euroleague tecrübesi olan, Kızıl Yıldız formasıyla hatırladığımız atletizmi yüksek bir kısa Dylan Ennis. Nicolas Brussino, John Shurna gibi önemli oyuncular da bu takımın kadrosunda kendilerine yer buluyorlar. Manresa cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya, Manresa İspanya Basketbol Ligi'nde çıktığı son 5 maçta 4 galibiyet aldı ve son olarak Tenerife'yi uzatmalarda 95-93 mağlup etmeyi başarmışlardı. Chima Moneke'nin etkili bir performansı vardı bu karşılaşmada ve Joe Thomasson da yine bu takımın önemli isimlerinden birisi olarak dikkat çekiyor.
Fakat ben bu karşılaşmada Gran Canaria'yı her ne kadar formsuz dahi olsa galibiyete daha yakın olan taraf olarak görüyorum. Kadro kalitesi anlamında Manresa'nın çok daha önünde olduklarını düşünüyorum. Maç sonucu bir görüşüm mevcut. İlk kombinemiz şu şekilde oluştu. Iraklis AEK 150.5 üst. Gran Canaria Manresa maç sonucu 1. Şimdi ikinci kombinimize geçelim. Joventut Badalona Real Betis karşılaşması Türkiye saatiyle 20.00'da başlayacak bu mücadele. Joventut Badalona bu sezon İspanya Basketbol Ligi'nde çıktığı 11 maçta 7 galibiyet 4 mağlubiyet alırken ligin zayıf takımı Real Betis 12 maçta sadece 2 kez kazanabildi. Geçtiğimiz sezonda zaten hücum gücü kısıtlı bir takımdı Real Betis. Bu sezonda benzer şeyleri söyleyebiliriz. Real Madrid'e sadece 48 sayı atabildiler. Unicaja Malaga karşısında ise sahadan 73-79'luk mağlubiyetle ayrılmışlardı. Bu kötü takımda performansıyla dikkat çeken oyuncu, yani şöyle bir baktığımız zaman Dairis Bertans diyebiliriz. Takımın en önemli oyuncusu olduğunu söyleyebiliriz Bertans'ın ki Khimki Moskova performanslarıyla da onu hatırlayacağız. Ülkemizde de Darüşşafaka forması giymiş önemli bir şutör diyebiliriz. Joventut Badalona cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya. Euro Cup'ta çıktıkları Lietkabelis deplasmanında 87-77 kaybettiler. İspanya Basketbol Ligi'nde Liga Endesa'da ise son 5 maçta 4 galibiyet çıkardılar ki bunlardan en önemlileri son iki maçlarında Zaragoza ve Murcia karşılaşmalarındaydı. Aslında Tenerife deplasmanındaki galibiyet de kıymetliydi denebilir. Son karşılaşmalarında 83-77 kazanırken Murcia karşısında ki Murcia bu sezon böyle inişli çıkışlı değişik performanslar sergileyebilen, önemli takımlara çelme takma potansiyeli olabilen bir takım. Kıymetli bir galibiyetti Joventut Badalona adına ve Ante Tomic bu maçta 25 sayı 5 rebound 3 asistle oynamıştı. Hırvat pivot yıllarca Real Madrid ve Barcelona formasıyla Euroleague arenasında da boy göstermişti. Tecrübeli bir oyuncu, geçtiğimiz yıl katıldığı Joventut Badalona'da adından söz ettiriyor. Gerçekten çok önemli bir isim Ante Tomic. Bir diğer eski Barcelonalı Pau Ribas 7 sayı 1 rebound 4 asist oynadı. Tomic ile özellikle ikili oyunları ezbere oynadıklarını söyleyebiliriz artık. Bu karşılaşmada iki takım arasında ciddi bir kalite farkı olduğunu düşünüyorum. Joventut Badalona'nın zorlanmadan kazanacağı görüşündeyim. 7.5 handikaptan maç sonucu 1 denenebilir. Pau Orthez Asvel karşılaşması. Türkiye saatiyle 22.45'te başlayacak bu mücadele. Pau Orthez bu sezon çıktığı 10 maçta 6 galibiyet 4 mağlubiyet alırken Asvel 11 maçta 7 kez kazandı, 4 kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrıldı. Asvel cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya, Euroleague'de çıktıkları son karşılaşmada Bitci Baskonya karşısında farklı kaybetmişlerdi. Fransa Ligi'nde de yine geçtiğimiz hafta Monaco'ya mağlup olmuşlardı. Baskonya karşısında 91-66 kaybederken hücumda sorun yaşadıkları çok net bir şekilde, gözle görülür bir şekilde ortadaydı. Bu maçta Yeli Okobo'nun tıkandığını söyleyelim. Okobo tıkandığında Asvel için işler pek de kolay olmuyor zaten.
Chris Jones devreye girmeye çalıştı ama ne kadar yeterli oldu tartışılır. Jones 17 sayı atmasına rağmen Asvel maçı farklı kaybetti. Burada lider Elie Okobo. Okobo atmadığı zaman Asvel'de işler çok büyük bir şekilde krize giriyor. Son haftaların formda ismi William Howard'ın da 3 sayıda kaldığını söylemek gerek bu karşılaşmada. Çift maç haftasında Euroleague'de Asvel, Zenit ve Olympiakos'la oynayacak. Önce evinde Zenit'i ağırlayacak, ardından Yunanistan'a gidecek, Olympiakos'la karşılaşacak. Hal böyle olunca ben Pau Orthez karşısında Okobo'nun da dinlendirileceğini düşünüyorum. Çift maç haftası öncesinde Asvel Fransa Ligi karşılaşmasında biraz daha ikinci planda yer verecektir diye düşünmekteyim. Bu karşılaşmada Orthez tarafındayım. Pau Orthez de öyle zayıf bir takım değil. Artı 7.5 handikap desteğiyle maç sonucu 1 denenebilir. İkinci basketbol kombinemiz şu şekilde oluştu. Juventud Badalona Real Betis karşılaşması 7.5 handikaptan maç sonucu 1. Pau Orthez Asvel karşılaşması artı 7.5 handikaptan maç sonucu 1. Bir de bugün oynanacak futbol karşılaşmalarından kombine oluşturalım. Kısa kısa değineceğim bu maçlara biraz daha. Başakşehir Kasımpaşa karşılaşması. Başakşehir çok formda. İki takımın kadrosundaki eksik isimlere baktığımız zaman önemli bir oyuncu eksikliği yok olarak göze çarpıyor. Kasımpaşa'da zaten kaleyi Harun koruyor diyebiliriz. Ertuğrul'un eksikliği bu noktada çok da hissedilebilir olmayacaktır. Başakşehir formda, Emre Belözoğlu'nun takıma gelmesiyle müthiş bir çıkış, müthiş bir ivme yakaladılar. 15 maçta 25 puana ulaştılar ve şu anda Avrupa mücadelesi veriyorlar. Hatta şu anda Konyaspor'un da 2 puan gerisindeler. Burada Trabzonspor'un tabii ki arayı açtığından bahsedebiliriz. Kasımpaşa küme düşme hattında, buradan kurtulmak istiyor ama bence işleri çok da kolay olmayacak artık. Başakşehir'in bu karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum. Antalyaspor Trabzonspor karşılaşmasında formda olan Trabzonspor'un tarafında yer almayı ben uygun bulmuyorum. Beklentilerin aksine bu karşılaşmada otoriteler, evet çoğu kişi Trabzon tarafında olabiliriz diye düşünüyor ama ben bu maçta Antalya'nın da söyleyecek bir sözünün mutlaka olacağını düşünüyorum. Taraftan uzak durmak doğru tercih bence, 8.5 korner üst denenebilir. Futbol kombinimiz şu şekilde oluştu. Başakşehir Kasımpaşa maç sonucu 1, Antalyaspor Trabzonspor 8.5 korner üst. Evet, kısa bir video oldu mikrofon sorunları yaşadığım için. Derbiyi daha uzun yorumlamak isterdim aslında fakat bugünlük şartlar biraz da böyle gerektirdi diyelim. Umarım önümüzdeki videoda sorunlar aşılmış olursa daha güzel bir içerik, daha uzun bir içerik sizlere üretmiş olacağım. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.